Allah bize her an muamelede bulunuyor mu? Evet. Her an bizi bir imtihana tabi tutuyor mu? Evet. Mesele kim imtihana tabi tutuyor? Allah tutuyor. Bu durumda sadece imtihanı görürsek, imtihanın sahibini görmezsek, onun muradını anlamaya çalışmazsak ne yapmış oluruz? Gaybe iman etmiş olmuyoruz bu. Bizim imanımız, gaybe imanımız yok. Bırak şehadete dönüşmüş imanı, gaybe imanımız yok demektir. Onun için bütün kardeşlerimize söylüyoruz. Böyle başkalarıyla uğraşmaktan, meşgul olmaktan vazgeçmemiz gerekir. Kendimizle meşgul olmamız gerekir. Zaten sen güzel olursan, Allah'ın güzelliği senin üzerinde tecelli ederse, sen nur saçan bir kandil olursun. Etrafını aydınlatırsın. Hem aydınlanır, hem etrafını beraber olduğun insanları aydınlatırsın. Hidayet olursun onlara, rahmet olursun. Kul olur, Allah'a yeryüzünde halife olmuş olursun. Allah sana bakınca, nazar edince neyi görür? Kendi güzelliğini görür. Senin üzerinde kendi güzelliğini sever. Bu aleme güzel olmaya gelmişiz. Allah'ın güzelliğiyle güzel olmaya gelmişiz. Onun güzelliğini kazanmaya gelmişiz. Ve bütün bunların hepsini imanla, yani sevgiyle, muhabbetle kazanıyoruz. Sevince kazanıyoruz. Onun için öyle birbirleriyle uğraşanlara takılmayalım. İsterse adlarına, isimlerine ne denirse densin, alim densin, şeyh densin, ne bileyim, veli densin, mürşid densin, her ne denirse densin, o fark etmiyor. Eğer bizi Allah'tan başka bir şeye davet ediyorsa, Allah ile meşgul olmaktan, Allah'ı zikretmekten, tesbih etmekten başka bir şeye, başka bir tarafa davet ediyorsa, bilin ki yolumuzu kesiyor demektir. Bilin ki Allah ile aramıza giriyor demektir. Evet, bize düşen nedir? Her ne ki aramıza girdiyse onu önümüzden çekmektir. Perde olmasına evet, mani olmaktır. Evet, benim derdim var demektir. Benim Rabbimle işim var. Rabbim benden kulluk istiyor. Benden halife olmamı istiyor. Hazreti insan olmamı istiyor. Niye önüme geçiyorsun? Senin derdin nedir yani? Niye birbirimizle uğraşıyoruz? Niye birbirimize düşman oluyoruz? Birbirimizi küfürle itham ediyoruz, cehaletle itham ediyoruz. Nedir bu? Bu nedir yani? Neyin nesidir bu? Allah gidin böyle mi yapın dedi. Sizin işiniz bu mudur dedi. Demedi, buyurmadı mı? وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْاِنْسَ اِلَّا لِيَعْبُدُونَ buyurmadı mı? Ben cinleri ve insanları sadece bana abd olsun diye yarattım. Abd olmak böyle midir? Sen böyle mi abd oluyorsun? Böyle mi aşıksın sen? Böyle mi kulluk yapıyorsun? Kullarına düşmanlık yaparak mı?
Dedikodu yapıp iftira atarak mı? Gıybet ederek mi? Onun etini yiyerek mi? Cemaat halinde oturup karşılıklı birbirinizin etini yiyorsunuz. Bu mudur cemaat? Bu mudur Allah yolundaki Allah'a giden cemaat? Bu mudur Allah'a yardım edenler? Öyle buyurdu. Ey iman edenler, Allah'ın yardımcıları olun. Evet, devamında ne buyuruyor? Evet, Hazreti İsa'ya öyle vahyettik, havarilerine vahyettik. Allah'ın yardımcıları kimlerdir? Ona iman edenlere vahyediyor. Ne dediler? Havariler, Allah'ın yardımcıları biziz dedi. Ne yapmış havariler? Nasıl yardımcı oldular? Biri yoldan çıktı, o müstesna. Hepsi Allah'a davet ediyorlardı. Evet, Allah'a davet ediyorlardı. Kulluğa, kul olmaya davet ediyorlardı. Peygamberlerini temsil ediyorlardı. Yani bizim, Allah bizi Allah'ın yardımcıları olun, Allah'ın dininin yardımcıları olun, o dini yaşanması gereken kullarıma yardımcı olun dedi. Kulum anlasın, beni tanısın, bana iman etsin, Resulüme tabi olsun, itaat etsin, ona vahyettiğimi anlasın, hikmeti anlasın, muradımı anlasın, bana gelsin, sirat-i müstakimde yürüsün. Bu mudur sirat-i müstakim? Birbirimizle biz de uğraşırken, sirat-i nerede sirat-i müstakimdeyiz? Bu sirat-i müstakimde nasıl Allah'a gidiyoruz? İşte dese ki herkes işte yanlış yapıyor, ben doğru yolu gösteriyorum. Sen önce doğru yolda ol ki etrafını aydınlatasın. Senin ağzından küfür çıkıyor. Ağzından şirk dökülüyor. Kendini alim zannediyorsun, cehalet ağzından dökülüyor senin. Eğer alim olsaydın, Rabbini anlatırdın, Rabbini tesbih ederdin, Rabbini tekbir ederdin, Rabbini tevhid ederdin, Rabbini zikrederdin. Senin bu yaptığın ne Rabbini tesbihtir, ne Rabbini zikirdir, ne Rabbini tevhiddir. Senin bu yaptığın kendini tesbih ediyorsun. Ben biliyorum diyorsun, ben hatasızım diyorsun, gerisi hatalıdır diyorsun. Kendini tekbir ediyorsun, ben büyüğüm diyorsun. Kendine hamd ediyorsun, nefsini, nefsine hamd ediyorsun, kendini övüyorsun. Bu Allah'ı övmek değildir. Sen kendini Allah'a şirk koşuyorsun. Onun için bütün kardeşlerimize söylüyoruz. Bütün ümmete söylüyoruz. Nefsinizi Allah'a şirk koşmayın. Nefsini Allah'a şirk koşanlarla beraber olmayın. Yoksa, yoksa size onları dinleyince onlar gibi olursunuz.
Onun için herkes kendi evinin önünü temiz tutarsa bütün şehir temiz olur. Herkes kendi gönlünü temiz tutarsa bütün insanlar temizlenmiş olur. Tezkiye olmuş olur. Herkes kendi gönlüne Allah'ın muhabbetini doldurursa herkes Allah için birbirini sever, aşk olur, muhabbet olur, kardeşlik olur. Ama herkes küfür saçarsa ne olur? Her taraf küfür olur. Onun için kendimizi, gönlümüzü korumamız lazım. Başkası hakkında suizan yapmaktan, gıybet etmekten, eleştirmekten, çekiştirmekten uzak durmamız lazım. Uzak dururken hakkı, hakikati, Allah'ın emrettiği her ne varsa olduğu gibi sadece ortaya koyuyoruz. Dileyen iman eder, dileyen kafir olur. Tercih onundur. O Allah'ın kuludur, bizim kulumuz değildir. Bizim onlar üzerinde bir yetkimiz yok. Allah öyle buyurdu. Seni onların başına bekçi olarak göndermedim. Muhafız olarak göndermedim. Senin vazifen davet etmektir. Sen davet et. Rabbinin yoluna hikmetle davet et. En güzel söz neyse onu söyle. İşimiz budur. Birbirimize hakaret etmek değildir, küfretmek değildir, küfürle itham etmek değildir. Eleştirip, çekiştirip birbirimizin etini yemek değildir. <clears throat> Onun için Rabbimize dönmemiz lazım. Tövbe edip istiğfar etmemiz lazım. Bizim Rabbimizi tesbih etmemiz lazım. Yoksa şu şöyle doğru yaptı, bu bu kadar güzel yaptı. Öteki tam ters tarafta, şu da şöyle yanlış yaptı, bu da böyle yanlış yaptı. Sana ne ya? Bu hesabı Allah sorar. Bu senin hesabın değildir. Senin soracağın hesap değildir. Şunlar şöyle kafirdir, bunlar böyle müşriktir. Yetmiyor. Buradakilerini halletmiş, bu sefer ta sahabeye kadar gidiyor. Şu sahabe yanlış yaptı, bu sahabe yanlış yaptı, bu doğruyu yaptı. Bu mu yani? Yani sen dini böyle mi anladın? Eğer biri doğru yapmışsa, güzel yapmışsa ve sen gerçekten bunu biliyorsan, sen orada mıydın? Değildin. Sen onu bilmiyorsun, tanımıyorsun. Senin yaptığın birilerinin söylediğini alıp onu takdim etmektir. Ya o yalansa? Bununla beraber sahabe için söylüyorum onu. Onlar Resulullah Efendimiz'le beraber oldular mı? Oldular. Ona yardım ettiler mi? Ettiler.
Allah'ın yardımcıları kimlerdir dediğinde sahabe benim dedi mi, biziz dediler mi? Dediler. Gereğini yaptı, yapıp sözlerini yerine getirdiler mi? Getirdiler. Gerektiğinde öldüler mi? Öldüler. Mallarıyla, canlarıyla cihad ettiler mi? Ettiler. Konuşanlara sormak lazım. Sen ne yapmışsın? Sen onları eleştiriyorsun, çekiştiriyorsun. Sen ne yapmışsın? Sen nasıl onlar hakkında hüküm veriyorsun? Hadi hüküm verdin. Onun bize ne faydası olabilir? Bununla beraber değişmez hüküm Allah'ın hükmüdür. Allah onlardan razı olmuştur dedi mi? Dedi. Bedir ehlinden razı olmuş mu? Evet. Biat edenlerden razı oldu mu? Evet. Muhacirden razı oldu mu? Evet. Ensardan razı oldu mu? Evet. Güzellikle onlara tabi olanlardan razı oldu mu? Evet. Sen hangi hakla konuşuyorsun? Yoksa Allah'ın rızası senin elinde mi? Onun için herkesin haddini bilmesi gerekir. Sana düşen asr-ı saadeti buraya taşıyıp onu yaşamaktır. Onları eleştirip çekiştirmek değildir. Ya da onları göklere çıkarıp ilah edinmek değildir. İlah bir tek Allah'tır. Yaratılmış, evet, bütün insanlar sadece kuldur. Kulluğuyla güzel olur. Peygamberler kulluklarıyla, abdiyetleriyle, azimleriyle güzel olmuşlardır. Övülmeye layık olmuşlardır. Sabırlarıyla, şükürleriyle, hilimleriyle, Allah'a tevekkülleriyle, Allah'ı vekil edinerek, malını canını kurban ederek Allah'a yakınlığı kazanmışlar. Yüksek derecelere ermişler. Sen de öyle yap. Peygamberlere tabi oluyorsan, Resulullah Efendimiz'e tabi oluyorsan öyle yap. Bununla beraber sahabeden, önceki alimlerden, önceki velilerden kim güzel yapmışsa o güzelliği yapmaya çalış. Birilerini yanlış yapıyor gibi mi anladın? Hesabı sormak sana ait değildir. O, o yanlıştan sakın. Böyle bir yanlıştan da uzak dur. Kimin için? Allah için. Kimin için? Kendin için. Bir şeyi Rabbinle arana koyma. Allah müminleri anlatırken, onlar dua ederken derler ki, Ya Rabbi, bizden önce geçenler için, hatta bizden daha önde olanlar için, kalbimizde onlara ait en ufak bir gıl, bir ağırlık bile bırakma. Onlar için herhangi bir yanlış bir düşünceye kapılmayalım. Kapılmıyoruz. İki alim birbirinin tersini söylemiş. İki veli birbirinin tersini söylemiş. İki sahabe birbirinin tersini söylemiş. Bizi ilgilendirmez. Hangisi bize daha uygundur? Onu al, ötekini bırak.
O orada yanılmış olabilir, başka bir yerde isabet etmiş olabilir. Bir tek bundan kim muaftır? Peygamberler. Onlar da yanlış yapıyor mu? Onlar da yanlış yapıyor. Ama Allah düzeltiyor. Yanlış yapınca, yanlış yapmasına müsaade ediyor ama yanlışını düzeltiyor. Ne diyor? Bak o da sizin gibi bir beşer, bak o da yanlış yaptı. Ya da o da şurada eksik yaptı. Ama Allah onu düzeltiyor. Çünkü onun her söylediği, her yaptığı bizim için dindir. Ondan dolayı Allah düzeltiyor. Onun için kimse masum değildir. Onun için masumiyet diye bir şey yoktur. O ki kuldur, beşerdir. O masum olmaz. Hatası da olacak, kusuru da olacak. Resulullah Efendimiz için Allah ne buyurdu? وَاسْتَغْفِرْ لِذَنْبِكَ. Evet, bunu tekrar tekrar söylüyor. Günahlarına istiğfar et. Sen şimdi desen ki o günah işlemiyor, o yanlış yapmıyor. Peki Allah böyle söyledi, ne diyeceksin şimdi? Hem kendi günahlarına tövbe et, hem müminlerin, müminler için istiğfar et dedi. Kendin için, وَاسْتَغْفِرْ لِذَنْبِكَ. Evet, kendi günahlarına istiğfar et diyor Allah. Gönlünden yanlış bir, geçir, bir şey geçerse onu istiğfar etmesi lazım. Onun için masumiyeti kim vermiş? Allah mı verdi? Allah'ın vermediğini sen veriyorsun. Sonra onu ölçü olmaktan, örnek olmaktan çıkarıyorsun. O peygamber de onun için. Hayır, o da senin gibi bir beşerdi. Ama örnek. Yanlış yaptığında Allah onu düzeltiyordu. Diğer insanlar için masumiyet söz konusu olabilir mi? Hayır. Masumsa melektir o zaman. Melek yanlış düşünebilir mi? Evet. O da yanlış düşünebilir. Allah yeryüzünde bir halife yaratacağım dediğinde demedi mi? Kan döken, fitne çıkaran, fesat çıkaran, bozgunculuk yapan birini mi halife kılıyorsun dedi. Bak fikir beyan etti. Yanlış mıydı? Yanlış. Allah ne buyurdu onlara? Sizin bilmediklerinizi ben biliyorum dedi. Ne dedi? Bak sınırı aştınız dedi. Ben onu halife yapacağım diyorum. Bak sen itiraz ediyorsun. Biz seni hamdinle tesbih ediyoruz. Yani biz layıkız diyorsun. Bak hata işledi. Hata olmadı mı bu? Günah işleyemiyor. İstese de günah işleyemiyor. Nefis olmadığı için günah işlemiyor. Ama onun bir varlığı, bir benliği vardır. Fikir beyan edebiliyor. Fikir beyan ediyor. Fikir zaten beyan etmesi lazım. Beyan etmesi olmaz. Bununla beraber, insanlarla beraber olan melekler vardır. Hatta gökte melekler vardır. İşi yapabilecek melekler vardır. Kul dara düşünce, mesela hemen Rabbine müracaat ediyor. Ya Rabbi, arkadaşım, beraber olduğum arkadaşım böyle zordadır, bana müsaade et, yardım edeyim diyor. Fikir beyan ediyor.
Fikir beyan etmese olur mu? Müminler için istiğfar ediyorlar gökte. Onlar için mağfiret diliyorlar. Onlar için, anaları babaları için cenneti istiyorlar. Bak fikir beyan ediyorlar. Yoksa hiç böyle fikri, düşüncesi, benliği, varlığı yok demek değildir bu. Onun için haddimizi bilmemiz gerekir. Neyi konuşup, neyi konuşmamamız gerektiğini, neyi düşünüp, neyi düşünmememiz gerektiğini, neyi yapıp, neyi yapmamamız gerektiğini, evet, bilmek, haddini bilmektir. Kulluğunu bilmektir. Rabbini bilen, haddini bilir. Kendini bilen, kim olduğunu bilen, ne yapması gerektiğini bilen, evet, haddini bilir. Hiç kimsenin kimseyi hesaba çekmek gibi bir vazifesi yoktur. Allah eğer Resulullah Efendimiz'e seni onların başına bekçi, muhafız göndermedim dediyse, biz bekçi miyiz, muhafız mıyız? Yani Allah için, yani hiç mi, yani söylemeye haya ediyorum. Sizde hiç edep yok mu? Yani mümin mümine nasıl böyle konuşur? Allah küser, Allah darılır ya. Allah'ın sevdiği bir kula konuşuyorsun, hakaret ediyorsun. Sen Rabbinden korkmuyor musun? Haşyet etmiyor musun? Haya etmiyor musun? Ya senin o söylediğin, konuştuğun Allah'ın sevdiği biri ise gayretullah'a dokunur. Niye kendini ateşe atıyorsun öyle? Niye kendine zulmediyorsun? Bunu sana şeytan yaptırıyor, nefsin yaptırıyor bunu sana. Onun hakkındaki hüküm Allah'a aittir. Ne buyurdu? İhtilafa düşen, iman etsin etmesin. Onların arasındaki hükmü kıyamet günü Allah verir dedi. Ne diyor? Hüküm verme diyor. Sen hüküm verme. Sen kendi işine bak. Sen kendi kulluğuna bak. Bununla beraber dinlerini aralarında parça parça ettiler. Kim? İman edenler. Her biri bir parçayı tutmuş, din bende diyor. Her biri kendindekiyle, o parçayla övünüyor, ferahlıyor, mutlu oluyor. Yarın kıyamet günü Allah onların arasındaki hükmü verecek dedi. Hükmü Allah verecek. O diyor ben doğruyum, o diyor ben doğruyum. Allah hükmü verir. Hüküm belli midir? Hüküm bellidir. Sen bir parçayı aldın söylüyorsun, öteki bir parçayı almış. Din bende diyor, öteki diyor din bende. O diyor sen dinsizsin, o diyor sen imansızsın. Din bu muydu? Hiçbiri de din değildir. Parça bütün değildir. Parça bütün olmaz.
Bütün nedir? Bütün Allah'ın bütün buyurduklarıdır. Bütün senin kul olmandır. Senin iman etmendir. Senin Rabbinden başka tarafa dönmemendir. Senin Rabbini tesbih etmendir. Kendini değil ya da birilerini değil. Senin Rabbini tekbir etmendir. Birileri büyüktür, çok büyüktür. Çok böyle işte anlatılamaz kadar büyüktür. Ne büyük ya? Kim büyüktür öyle? Allah büyüktür. Azim olan Allah'tır. Ekber olan Allah'tır. Mülkün sahibi O'dur. Gerisi hepsi onun kuludur. Kul ne kadar? Küçücük bir şeysin sen ya. Şerefini Allah'tan alıyorsun. Rabbine dön. Onun için hiç kimse övgüye layık değildir. Övgüye layık olan, hamd, alemlerin Rabbi olan Allah'a mahsustur. Allah kendini hamd etmiştir, övmüştür. Ve kim, Allah kimi övdüyse o övgüye layıktır. Ama Allah onu övüyor. Sen onu överken kul olarak öveceksin sadece. Kul olarak. Ama hiç kimse ona yetişmez, kimse onun gibi olamaz diyemezsin. Herkes kuldur. Herkes zirveye, kendi yolunda zirveye vardığında onun gibi olmuş olur. Kemale erdi. Kamil insan, Hazreti insan oldu. Allah tecelli ediyor. Allah'ın güzelliği tecelli ediyor. Bu Allah'ın güzelliği daha iyidir, şu Allah'ın güzelliği daha eksiktir diyebilir misin? Övülen Allah'tır çünkü orada. Onun için bize düşen birbirimizi görmek değildir. Birbirimizin kötülüğünü, kusurunu görmek değildir. Birbirimizde Allah'ın güzelliğini görmektir ve birbirimiz üzerinde Allah'ın güzelliğini övmektir. Onun için la ilahe illallah Muhammedun Resulullah diyorsa o bizim kardeşimizdir. O bizi kardeş olarak görmeyebilir. Hatta bizi mümin olarak da görmeyebilir. Kendine bir yol seçmiştir. Ama biz onu mümin olarak görüyoruz. Hesabı da Allah'a aittir. Onun hakkında da hüküm vermiyoruz. Gönlümüzü onun hatasıyla, küfrüyle, yanlışıyla da kirletmiyoruz. Ne diyoruz? Gönlüm evet, Rahman'ın arşidir. Ondan başkasını orada barındıramam. Başkasının çöpünü, çöplüğünü, kirli, kirini, küfrünü, şirkini, günahını alıp oraya koymam. Yakışmaz. Beytullah orası. Bu da ümmete nasihatımız olsun. Evet.